Deli gibi sakla yan.
Aa, Ali
Salak.
Anladın mı hani?
Koyduğumu zannettin değil mi?
Vallahi koyduğunu zannetmiştim. Ama dedim içindeki top nereye gitti acaba dedim. Normalde başta görünüyor ya. Görünüyor değil mi? Koy bakayım abi şunu.
Nereye gitti? Çekiyor. Çekim kuvveti var.
<laughs>
Yaptığı hiçbir şeyi insanlar onu sevsin diye yapmadı ama ondan nefret etmeleri de umrunda olmadı.
Ne oldu abi?
Ne olmuş? Ana olmuş, ne olmuş?
Abi nasılsın? Sorayım dedim.
Boş ver canım, boş ver.
İyisin iyisin.
Sorsan suç, sormasan suç.
Kötü. Ne yapacaksın?
Merak ettik öyle bu kadar.
İşte.
Abi şimdi yeni modun en iyi vuruşları mı? Yeni moddan var değil mi vuruş? Ben merak ediyorum şu an. Acaba Spider-Man'de ne yapmışlar?
Tabii.
<laughs> Acaba kılıçta ne yapmış? <laughs> Tabii ki tabii ki.
Tabii.
Onu da yapacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Başka abi?
Tabii.
Daha da nasılsın abi?
Anana sor. Anana sor. <laughs>
Abi ayıp bu arada.
Allah Allah.
Sus lan!
Bunu da tüpte yazar bu.
Bunu da atarsan artık yeter.
Bundan.
Yeter, bunu da atarsan yeter.
Kendime saygı.
Her neyse, her neyse, her neyse.
Neyse.
Madem okullara tatil verildi, o zaman çok sevilen serinin ilk videosunu sizlere atalım diyorum hocam. İzninizle.
Evet buyur abi buyur. Geldi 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 geldi.
Kahpelik gizli yapılır ama asla gizli kalmaz. Yok, bu başka video değil. Hazırsanız başlayalım o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda Barış. Yepyeni başla sayfa bir PUBG Mobile'ın en iyi vuruşlar.
Aldım, helalsin abi. Helalsin. Sen iyisin.
Tamam kardeşim.
Messi bu adam neyin nesi?
Nereye gitti o?
Abi onunla 10 sektir ne yapayım? Bilmiyorum.
Ha oldu oldu.
Tekrardan en iyi vuruşlar videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısındayım. Hayırlı pazarlar diyorum efendim herkese. Şimdiden herkese günaydınlar dileyerek çok sevdiğim serilerden bir tanesi olan en iyi vuruşlara tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ve tabii ki şunu da sizlere söyleyeyim. Yeni modların en iyi vuruşu olacak. Bu daha da bir sürü vuruşlar var arkadaşlar. Yani böyle bu videoya ilk bir saatte kaç diyelim? İlk bir saatte 10.000.
Güzel.
10.000 beğeni. İlk bir saat 60 bak bir saatte 10.000 beğeni gelsin.
10 bin iyidir iyidir abi.
Ben direkt bu hafta sonu, diğer bu önümüzdeki hafta sonuna gene bir tane en iyi vuruşlar sizlere çıkartmaya çalışacağım diyorum hocam. Ve tabii ki beğeniciklerinizi atarken puanlamaları da yoruma yazmayı unutmayalım diyorum efendim. Biz zaten burada ekranda göreceksiniz puanladığımız şeyleri. Şimdi hocam hazırsanız başlayalım diyorum. Saygıdeğer güzel hakemler. Başlatıyorum.
Evet başlayalım başlayalım
Hazırız abi, hazırız.
Hazırız abi hazırız.
hazırım.
Haydi bismillah.
Aha.
Sağ altta adamlar var.
Birini bayılmış galiba.
Bu kadar slow koyduğu için eksi bir puan.
Aynen. Ay.
What?
Oğlum bunu nasıl ayarladın lan?
Oğlum bir dakika. Gözlü flick mi attı adam? Gözlü flick attı bu arada.
Hayır, o bir de hareket ediyor yani.
Adam gözlü flick attı kanka. Nasıl oldu bu? Normalde gözü atarken hep böyle sabit atarlar. Adam direkt çevirip vurmuş anasını satayım.
Onu diyorum ya, böyle hareket yapıyor.
Ben bu arada gözlü flick'i ilk defa gördüğüm için bir 10 puan veriyorum hocam. Buna şimdiden söyleyeyim. Bu iyi bir vuruş.
10 puan gidecek ama bir su bir tık başta bir
Bu evet müzik ve evet ondan bir yarım, evet ona da bakıyorduk.
Abi. Müzikten abi.
Biz yarım puan da ondan kırıyorum 9 diyorum hocam. Tam 9 ama gözlü flick atma olayı bayağı zor bir şey olması lazım.
9-9.
Yani
Vuruş şey, ondan şüphemiz yok kardeşim ama güzel.
bu ne? Bonjour mu bu? Yo.
Oyuncu. Mavi.
Lan.
Kimi vurdu?
Abi
Ne? Karbon mu?
Ay.
Karbon atmış abi.
Oy. Oy.
Oo.
Oy. Birine head atıyor, diğerine body atıyor bu arada. Aynen karma atıyor.
Helal olsun ya.
Yani evet ilk karbonu gördük.
İlk karbonu gördük mü yani burada?
Bir de arabada giderken bir de
Bir de mavi atmış. Mavi sen kim lan bu?
Abi ben değilim oğlum. Muto yazıyor Muto.
Muto kanka ne mavisi. Sasuke uyan lan, geldik.
Oto mu?
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceğim. Hadi üstüne giyin salak salak bakma.
Kalk uyan, işe gideceksin.
Ama Conjure da var.
Kalk kalk hadi uyan. Uyan hadi kalk. Bu arada puanlayalım diyorum hocam ben. Ben ne kaç diyorsunuz?
Bence 8 var. 9 8. 8 ya.
Ben 9 diyorum. Ben 9 diyorum bu arada.
Ben de 9 diyorum abi. Çok zor abi.
İlk karbon arabada giderken atıyor bir de, o yüzden bir de M24 ile atıyor. AMR falan hadi neyse, M24'te de düşürmek de ayrı bir başarı. Hem head hem body. O yüzden öyleydir. Bu ne? Atlayacak.
Ona 9. Lan ne?
Ay.
Çok iyi ya.
Baba adam çıkardı direkt koydu masaya. Ben varım ben diyor. Kaç?
9.
Abi ben buna 9 veririm ya.
Ben 9.
10 da olabilir. Çünkü adamla bak 1 vs 1 fight'a kalmış.
Evet biraz
Düşünsene üstün birisi geliyor sana uçarak.
İyidir abi, 9 iyidir.
ya güzel denemiş, güzel denemiş, güzel de yapmış. 9 9 iyidir hocam. Güzel yapmış bu arada, bayağı iyi. Bu ne?
Abi Miramar.
Bir scrim galiba bu. Ne?
Ay.
Ne? Daha da iyi atıyor.
Ay.
Oha!
Ay abi hepsi ES gitmiş.
Oğlum o ne lan?
Oha! Oha!
Azerbaycanlı galiba.
Oğlum. Buradan Azerbaycan'a tabii ki selam olsun hocam da bu ne? Bu nasıl bir vuruş?
Selamlar selamlar.
Böyle bir vuruş yok bu arada.
Full S.
Full S. Yani o adamlar, ben karşı takımdaki adamların yerinde olsam bu arada raporlamışım net. Bir de hile gibi öldürmüş çünkü, anladın mı? Düşünsene arabayı sürüyorsun ve bir anda ikinize nak oluyorsun.
Bence de aynen.
Bak bak. Yani sana gelirim, sana soksam bu güzel.
Abi Tövbe estağfurullah.
Salam sucuk yani, anladın?
Bir de o makterine vurmak zor abi o şey ya.
Evet. Hem o hem de bir anda böyle ikisi, bu büyük ihtimal raporlanmıştır. Büyük ihtimal müfettişlerin önünde gitmiştir. Büyük ihtimalle de üzerine bir de rapor yani şey, onlar bile bunun hile olduğunu düşünüyordur yani, öyle söyleyeyim. Ben 9 diyorum bu arada. Çok tertemiz tertemiz vurmuş çünkü.
9. Net 9.
9.
Tertemiz vurmuş.
9 9 abi 9.
9 tamam, 4 tane 9'umuz var hocam. Ne oluyor? Yeni mod dedik hocam. Buzlu kralık var. Ayıp oluyor ama bak.
Nasıl kendi falso vermiş lan? Başka... Ya ooo!
Ay.
Bayılmış mı?
Bayılmış bayılmış.
Kanka duvardan kendisine falso veriyor.
Ki vardı.
Duvardan
Hayır, burada yana uçuyor.
kendisine falso veriyor, tamam mı? Bir de dönüp o adamı da vuruyor ya. Bu müzik ama ebesinin kanka yani.
Çok iyi.
Suka suka suka. Bu küfür nedir hocam ya?
Yeter ya.
Yeter ya.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Bu arada 9 verdim çocuğa. Hatta 9.5 da verebilirim bu vuruşa. 9.5'u da var.
Ya bir sorun yok hani
9.5 aynen.
Var baba.
9.5 ya.
Var var. Çok güzel.
Biri kazanıp biri kaybeder.
Müzikten kıstım. Küfür hocam.
Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Hızlıdan da hızlı, süratliden.
Ne oluyor? Neye dikkat?
Aa!
Oy yerden UMP'yi aldı.
Lan UMP aldı.
Yerden UMP'yi aldı abi.
Ama ayıp. Famas'ta bırakmak ayıp da UMP de 25 mermiyle.
Beceriksizleri kahvaltı niyetine yerim. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim.
Adamın önünde nasıl yaptın sen onu ya?
Ben şimşek.
Bu arada merminin bir tanesi kaçsa ölüyormuş zaten. Ama
Ve bir şey daha söyleyeceğim abi.
hı.
Ya benim bildiğim mesela bak şöyle adamla fight'e girdiğinde bile bazen otomatik loot alıyor ya, o aim'in falan gidiyor ama bunda hiç öyle bir şey olmamış.
Evet.
Süratliden de
Evet.
Direkt alıp
süratliyim.
Direkt aldığı gibi vurmuş.
vurmuş yani.
Yok arada her zaman olmuyor bu arada. Lootlarken oluyor ama yani o kadar bu direkt loot'u yapıp movement atıyor. Öyle düşün.
Belki de kapalıdır abi otomatik toplaması.
Ya o fark etmiyor. Normal toplasa otomatik toplasan eğim kaçıyor. Scope'u açarsan kaçıyor kanka bu arada o dediğin senin.
Sizleri kahvaltı niyetine yerim.
Scope açıyor mu burada?
Vallahi bilmiyorum, tam bilmiyorum da.
Süratliden de süratliyim. Ben
Yo yo.
Açmıyor ya.
O senin dediğin scope'u açarken oluyor. O dediğin scope'u açarken oluyor.
Evet.
hızlıdan da süratliyim.
9'u var ya. 9'u var. Güzel oynamış.
Şimşek.
Güzel oynamış.
9 var abi.
9 var.
Güzel oynamış. Güzel oynamış.
Abi.
22'li varmış bir de adamın, helal.
O anda.
Aha 1.
Aha DBS.
Aha 2. 3.
3 4
4. Güzel.
Direkt her yere vurmuş.
Güzel. Baba DBS 9. DBS 9. Yani çok eforsuz adamlara clutch attı. Fark ettiniz mi? Bir ona döndü vurdu. Bir ona döndü vurdu.
<laughs>
Bir ona döndü. Sonuncusu ölmeye geldi zaten. Öyle bir pozisyon oldu hocam yani.
<laughs>
9 9.
Vallahi.
İyidir abi.
Çok güzel. Oy!
Ay.
Ay!
Güzel döndü. Oo!
Lan ne yapıyorsun lan? Ay!
What the fuck?
Bebek gibi oynamış.
Baba çocuk çok güzel dönmüş bu arada. Bak direkt dönüyor. Tak buna da full etse.
Abi ne yapmış öyle?
Bu arada evet.
Bir de ismi fark ettin mi? Ben isim için de 15 veririm. Naruto Sasuke.
<laughs> Güzel.
Çok iyi oynamış abi.
Güzel güzel.
Bence 10 abi ya.
Toki'de şey yapmamış. Normal Toki'deki pozisyonları sürekli alışırız. Ya bir DBS'ci geliyor, darmaduman ediyor ya da MG'li falan bir silahla odada durup odada üzerine insanları çekmeye çalışıyor.
Kabak kıza gelsin ya.
O yüzden 10 puan kesinlikle veriyorum. Çünkü direkt adamların üzerine rushlatıp bir de sürekli dönüp refleks atıyor. O yüzden size de tavsiye ederim bu çocuğa 10 puan vermeyi. Klanda değil mi oğlum zaten bu çocuk? Kim bu?
Yok abi değil.
Ay.
Baba gel. Mobil sen gel.
Gel gel.
Mobil lazım bize.
Mobil mobil abi.
Tablet tablet.
Alttan adam yetiştiriyoruz.
Çeksin abi rank kasarız ya.
Ay.
Helalsin oğlum. Bir kişi daha geldi.
Aa bunlar da bizim paralı açılardan. Baba main'i satan etek giysin.
Main namus.
Abi piklere bak.
Ay ay. Oğlum pikler çok güzel lan.
Oğlum bu ne lan?
Sen benim yaptığımı gördün mü?
Gördüm helal.
Gördük reis gördük.
Oğlum.
Tam vuracak, kapıyı kapat.
Yok o şeyi söylüyor. Baygın baygın konuşan.
Evet.
Olsun, yapacak bir şey.
Baygın.
DBS. Ay. Daha kaç vuracaksın?
Baba ne yapıyorsun sen?
Çok iyisin oğlum. Son bir.
Abi kaç kişi vardı?
Son bir.
Takımla fight atıyor.
Son bir.
Bu arada harbi çocuğun pikler sıkıntı.
Abi çok iyi.
Helal lan.
Sadece sonda biraz sıçmış.
Harbiden çok iyi.
Sadece sonda biraz sıçmış ama.
Abi o da normal ya Barış abi. Bir karşındaki vuramaz.
Şurada evet normal bir de karşıdakinde DBS var. Ama şurada ki muhabbet çok iyi bu arada. Bir dakika bak. Bunu vuruyor.
Hele şu arkadaki bak. Aynen bak.
Bak bunu attığı pik çok iğrenç kanka.
Şu iki adama. Biri bu bir de diğeri.
Bak. Bak. Kapıyı adam bir de kapıyı kapatıyor.
Baksana peki.
Helal olsun lan adama. Bu arada takım arkadaşlar bir puan yazıyorum. Çocuk harbiden orada kapıyı kapatıp adamını korumuş yani harbiden.
Evet.
Yani 10 var bu arada. Adam kaç kişiyle kapışıyor oğlum burada?
Abi
Abi zaten her türlü 10.
10 abi.
10 10. 10 net 10. Normal bir S12K oynayışı değil arkadaşlar.
oğlum.
Çok güzel bir clutch bu arada. Oha.
Yani hep böyle oynasa bu formunda almayacağı fight yok yani.
Adam 4'ten 9'a gidiyor. 5 kişi vuruyor kanka adam. İki takım bitiriyor yani adam. Helal olsun. Akrepte de vuramazsın.
Oy.
Ne?
O ne oğlum?
Bu arada bu imkansız gibi bir şey ya.
Lan 130 metre. Çok zor abi. Akreple havadaki adamı 135 metre.
Adamın bir de indiği ağaçta düz üstüne doğru gelirken değil ha. Yani güzel deyip geçmek istiyorum.
Hepsinde hesap.
Puanlanabilecek vuruş değil çünkü bu. Harbi çünkü dengesiz bir olay yani, anladın mı? Bilemedim. Bilemedim tabii siz.
Yani her türlü 9 da onu bilmiyorum vallahi.
9, 9, 10 olur bu tartışılır ama gerçekten çok zor bir olay yapmış adam. Helal olsun.
Evet.
Bu ne?
Ama 4x yedi.
Ne?
Ay 500 metre.
Abi 513 metre.
513 metre ne oğlum?
<laughs> Hadi lan.
Çok garip vurmuş. Çok garip vurmuş.
Abi ayarlar da garip. Bu nasıl?
Evet.
Benim bildiğim yüksek ihtimal canı azdı.
Ya canı az zaten.
Ve yani aynen.
Evet, body gittiği gibi direkt adam vuruyor da verilir mi? Verilir. Bir 9'u da var onun, 513 metre.
Bence güzel abi.
Baba ne yapalım?
Abi o da bir.
513 metre anasını satayım. Boru değil ki.
Harbi. 9 9.
Kim lan?
<laughs>
What? What?
Ay!
Abi ondan akladı.
Oğlum nasıl yaptın lan bunu Scarelle?
Sakar'ı çözmüş.
Oğlum çok iyi.
Raporlamış.
Bu harbi raporluk bu arada.
İyi.
Net raporluk, net raporluk. Kaç?
Yani 4x'in en iyilerinin arasına girer bence bu.
Abi 9.
10 veririm ya ben buna abi.
Evet. Ben de 10 veriyorum.
10 lira 9.
Ben 10 veriyorum. Çok güzel vurmuş. Çok güzel. 4x'in güzel krallarından.
Vallahi çok iyi.
Hızlı.
Havada.
Biri kazanır, 41'i kaybeder. Kahvaltı niyetine yerim.
Dörtü gene scrim galiba.
Hızlıdan da hızlı.
Ne ala?
Hadi bir git ya.
Ne yapıyor lan?
200, baba imkansız. Uzi 271 metreye nasıl öyle mermi atsın abi?
Ben şu an bir şey fark ettim abi. Ne buluyorsan bul dene yani. Bir şekilde dene.
Harbi ama adam scrim'de deniyor yani bir de bunu.
Çıkıyor vallahi bak.
Sen oğlum. Harbi Uzi oraya kadar gitmesi çok sıkıntılı bir olay.
Abi şu ağaca zor gidiyoruz diye.
Baba bu da mesela o akrep gibi olan bir vuruş.
<laughs>
Hatta bu 271 vurmuş. Anladın?
İki kat abi.
Bu yani buna 10 verdik.
Buna 10 verdik ya o zaman.
Buna 10 verdik. Buna oğlum çok fazla 10 var.
Verdik verdik.
Ne oluyor? Oo, oo.
Aha karbon açtı.
Oo, çok güzel.
Ay.
Çok güzel.
Ay. Çok iyi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Güzel clutch. Harbi güzel clutch.
Abi üçüncüyü çok güzel dönmemiş mi?
Evet. Yani karşıdakiler oyunu bırakır büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum. Bu böyle bir vuruş yok yani. Kaç?
Yine 9'u var ya. DBS'di 9. Olmasa 10.
Bence de 9.
Baba ama bir anda böyle üzerine 4 kişi geliyor ya. Yani bilemedim.
Bir de adamlar bak başta bir şey yap abi baştaki.
Ya
Yani baksana.
adamlar iyiler yani, anladın mı? Kötü oyuncular değil karşıdakiler.
Chemical.
Zaten 4 taşlıyorsun yani.
TikTok falan yazıyor galiba. TikTokçu galiba.
Biz de böyle ölebiliriz yani, öyle söyleyeyim. Harbi bizim odaya giriş şeklimiz gibi. Gerçi ben çoktan 50 tane bombaya 30 tane mole atmıştım da.
<laughs>
Karşıda DBS var abi orada.
Evet.
10 ya.
10. Onu var.
10 10.
Gider gider.
Tartışmalıydı. 10. Ne yapacaksın?
Bu ne?
Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim ben.
Bir finish atıyor bak bak. Lan bırak insinler lan bir finish.
Şimşek.
Oğlum adamlar insin, sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bu da insanlar insin bir savaşsın diye mi mod var? Siz ne yapıyorsunuz ya?
Hiç saygı kalmamış.
Havada finish atmaya çalıştı gördün mü abi?
Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim.
Baba hepsinin aklıyor ki adam havada.
Şimşek.
Bu ne?
Evet.
9. Adamlar silahsız kanka, ne yapsınlar adamlar?
9 9.
Ay! Güzel vuruş.
Ay.
Çok iyi. Oğlum bu
Edit bir. Oo. Bu hız.
Edit biraz da sade olabilirmiş ya.
Yani evet aslında çok güzel oynamış. Gerçek joystick'i falan çok güzel yapmışsa anlayamıyoruz. Ben tahmin ediyorum senin joystick yaptığını ya, öyle söyleyeyim. Bak güzel. Bu gereksizdi. Bu bayağı bir gereksiz bir şey kanka. Bu böyle bir şey yok.
Son olabilir abi ya.
Ay vurduktan sonra bir saliselik verebilirdi.
Yani bak şeyden toparlayabilir. Ya müzik patlama yeri gelsin diye bilmiyorum. Belki o yüzden.
Evet. Arkadaşlar böyle vuruşlar yaptığınız zaman şimdi biz bunu, ben size şöyle söyleyeyim. Böyle ekrana böyle ışıklar ışıklar. Alihan mesela, Alihan'ın bu imza hareketidir mesela. Millet altına şey yap. Ulan Barış'a bak. Doh bile vursa ekrana bir şey. Oğlum adamın canı çekti öyle yapar. İsterse adam kupa kaldırtır ben doh vurduktan sonra. İsterse beni dünyanın en iyi oyuncusu ilan edin. Bu benim editörüm. Helal lan sana Alihan.
Ala bunu öyle bir ekstra o an boş geçmesin diye yaptığı bir olay oluyor yani, anladın mı? Biz botu vurduğumuzu hava atma için falan yapmıyoruz. Ama mesela bu tarz plays'lerde, bu tarz olaylarda zaten oyunculuk iyi. Burada oyunculuk çok iyi. Çok güzel vuruş yapmış. M24'ü güzel çıkmış. Adam mal etmiş yani karşısındaki adam. 3, 1 vs 3 çok da güzel bir clutch almış. Burada zaten böyle güzel bir oyunculuk varken ekstra ekrana efekt eklemek çok mantıksız. Unutun yani. Ya bu sefer o kaliteyi bozmuş oluyorsun, anladın mı? Oyunculuğu bozmuş oluyorsunuz. Ama oyunculuk yoksa çok fazla edit yapabilirsiniz. O ayrı bir dava. Plays açısından söylüyorum ben bunu. Funny money muhabbetlerinden bahsetmiyorum. Ama yani eğer oyunculuk çok iyi değilse editte onu iyi hale getirtmeye çalışırsın. Ama burada bu arkadaşımızın böyle bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Gayet güzel oynamış çünkü burayı. Baksana M24 aynı Sasuke'nin hareketler gibi. O misal yani, anladın mı? Bir tane de M24 koyayım araya. Bir sniper. Bu arada emülatör mü değil? Mobil. Mobil.
Yo, tablet abi.
Tablet güzel güzel ama güzel. Ama editten 8 veriyorum.
8 8 evet.
Bak gene. Oo.
Abi çok ince vurdu bu arada.
Çok ince vurdu. 8 8'i var onun da 8'i var.
Kaç puan?
Aynen öyle.
Ne DBS?
Ne oluyor oğlum?
Aha.
Ne oluyor lan?
Bunlar nasıl girdi öyle ya?
Ekranı titretiyor. Ne yapıyor bu?
Abi önündekini sıkayım derken arkadakini baydı.
Yani efendim?
Önündekini sıkayım derken arkadakini baydı.
Bak gördün mü? Barış abi kaçırdı galiba orayı. Bak burada abi. Arkadakini bayıyor.
Bak gördün mü abi?
Yok oğlum, hayır, bunu kaçırmadım. Yani bunu nasıl kaçırdığımı merak ettim. Niye bunu lazım? Bu info Mami infosu. Onu anlıyoruz.
Abi yanlışlıkla arkadaki.
Onu yaptığını fark ettik zaten. Ya diğer adamın canlı olmuş ama. Yoksa DBS'i düşmezdi o. Ya karşısı biraz böyle kör kütük gelmiş ya üstüne. Sanki. Sanki.
Bir tık ya. Öyle rush'tan var.
Dümenden oynamış yani karşısı, anladın mı? Böyle yalandan hesabı. Anlatabildim mi? Ya böyle dümenden bir oynayış ya.
Dümenden yapıyoruz diyorsun.
Oğluşum oynayış yani karşısı. Öyle söyleyeyim ben size.
Oğluşum.
O yüzden ben bizim adama 8 veriyorum. DBS var baba zaten. Böyle adamlar gelince bam güm vur.
8 8 abi.
Adam araba çıkartmış. Bizimki arabaya mı çökecek? Karşısı yok oyunda.
2.
Karşısı oyunda yok.
Oo.
Karşısı oyunda yok. Belli belli. Ya çok bir şey demeyeceğim.
M24.
M24 sadece güzel burada. Şu karşısı zaten şu Victor Reis'in pusuştan oturuşu anlayabilirsin. Bunlar büyük ihtimalle arabayı çağırıp hayır bunlar büyük ihtimalle ne oldu biliyor musun?
Sen oyuna yeni başlamıştın.
Bunlar büyük ihtimalle güzel pusu mantığı. İşte arabayı açalım. Aa.
Anam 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 anam. <laughs>
Oğlum alanın atacağı yere gidip garajı alalım.
Geldi.
Arabayı açalım. Jibi. Mesela modifiye edelim.
Açmayalım da oturalım.
Hayır, modifiye edelim, tamam mı? Saklanalım buraya.
Evet.
Adamlar da gelip arabayı alacak zaten. Bam.
Arkadaşlar yakında güzel bir Victory Reis geliyor. Onu bekleyin.
Ya birkaç fikrimiz var. Birkaç fikrimiz var. Benim kafamda şekili. Anladınız mı dediğimi? Bak bunlar bunu yapmaya çalışmış galiba.
Aynen.
Evet.
Şu adamdan dolayı belli olmuş bütün taktik. Öyle düştü. Bir daha gelişe bakayım mı?
Evet.
Aa, aynen.
Burada bir dohmoh vurmuşlar.
Biri loot yapıyor.
O yüzden fark etmiş bu. Silah sesleri falan gelmiş, anladın? Yoksa büyük ihtimal plan buymuş yani. Biz ne yapacağız ama? Biz arabayı birazcık daha öne koyacağız. Şöyle buraya falan koyarız arabayı. Hani
Araba görünsün aynen.
Görünsün diye seni falan aynen.
anladın millet misali. Ondan sonra bam güm. Güzel. O yani olay. Yoksa karşıdaki bir adamla biraz garip oynamış çünkü. Şu ama ona sniper çok güzel koymuş ya. 8. 8.
8 ya.
O da sniper'dan.
7 8 güzel.
Bir de motora bin al.
Oy!
O neymiş anasını satayım.
Ne? Ha oradan mı? Bir saniye.
Orada bir de oraya tutulsaymış ya. 9, 8, 8, 8.
10'a 8 verdik.
Var abi.
Bu ne? Bu ne?
Adam görmüyor ki.
Bu arada karşı taraf bu adamı niye hiçe saymış? Buggy devam mı etti orada?
Aa bu galiba erken erken atlamış. Vay aynen. Çok güzel bu arada.
Ha! Bu arada çok güzel gözükmüş. Şu an ben anlamadım bu adama niye dönmediklerini. Araba, yani şu estetik açıyı ve yaptığı için 9 diyorum hocam.
9 abi 9 9.
Adamı beyitlemiş.
9 abi.
Kendi arka Muhammed ölmüş düşmüş anasını satayım.
Verdi.
Muhammed diye mi olmuş? Biz buna beyitlemek diyoruz. Adam buggy'yi de altına vererek öyle beyitletmiş. Helal. Güzel beyit. Güzel yemlemiş yani. Müzik benim sevdiğim müzik. Gene mi yukarıdan birisi vuracaksın? Yeter be oğlum. İnsanlar oyun oynasın.
Harbiden.
Bu ne oğlum?
Abo.
Ne?
Aa.
Yazık la.
Bakıyordu abi.
Aman avradını.
Baba.
Abi karşı takım bir daha scrim girmesin baba.
Bu arada harbi çocuğun vuruşun sabitliği halis mi anasını satayım? Baksana şuna. Çok dengeli atıyor.
Bak buradaki aynen burayı çok iyi atmış. Ben şu an şeyi çok görmek istiyorum işte karşı takımın tepkisini ya. Vardır ya kayıtları.
Baba
Vallahi bak ha.
Yazık baba adamlara.
ben şu keşke karşının böyle o tepkisi olsun. Bak keşke ben de onu söylüyorum bu video için.
Aynen.
Böyle bir şey yok hocam. Bu arada 10. Net 10. Hatta bu benim ilk üçüme girer. Bu direkt scrimle böyle aşağılamak kanka bu. Bir adam falan bunu adam direkt clutch atmış anasını satayım. Böyle bir şey var. Ya düşünsenize böyle bir oyuna giriyorsunuz. Scrim hadi arkadaşlar main savaşı atacağız, salmayacağız falan fistan özgüvenlisiniz. Böyle bir ölüş şekliniz. Sıkıntı, sıkıntı.
Evet arkadaşlar beraber atlamayın.
Sıkıntı.
Ayrı ayrı.
Üzülürsünüz. Evet böyle karşında da birazcık şeylik var. Ondan da beraber atlamaması lazım. 10 diyorum ben buna.
10 abi 10.
10 zaten.
On abi onun. Bo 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 bo.
O ne lan öyle?
Nereye gördün lan?
Abi görmedi ki adamı.
Görüyor ya. Ufak da olsa görüyor galiba. Gördü gördü, şurada bak. Tam çok ince bir çıkık var. Böyle pik atmış sola doğru. Ya dikey pik atmış.
Allah Allah. Sen isme baksana M16 Eylül No 1.
Aa.
M16 <laughs> Eylül No.
M6X Eylül No 1. Helal olsun Eylül. İyisin, iyisin. Güzel diyorum bu arada buna sadece.
Ya abi 320 metre.
8, 8 olur.
Çok güzel.
8.
Çok güzel.
Çok iyi.
Vay.
Oo.
Vay vay. Bu arada bu DBS böyle bir silah kanka.
Abi finish'e
Bak şu adam vuruş şekline bak. Mesela yani anladın mı? Yani hani bizim hocan dediği gibi dümenden bir vuruş yani. Bu dümenden bir vuruş bak. Vuruyor adam düşüyor zaten.
aynen.
Merminin yarısını yedi ölüyor adam. Diğeri zaten bloklanmasın diye geri çıkıyor.
Arkadan
Bu direkt adamını kurtarsın diye ölüyor. Onda zaten herhalde büyük ihtimalle naktı. Canını basayım derken adamı düşürünce direkt atlıyor. Bu arada çok güzel. Yani şu pozisyonu Paradise gibi bir alanda hem arkadan iki önden ikili o psikolojide tek başına kalmışsın. Bu şekilde oynamak başarı işi öyle söyleyeyim. O yüzden 9 veriyorum.
Aynen. Öyle rahat oynayamazsınız.
9 abi.
Rahat rahat bir oyun değil yani bu. Evet DBS var, o var, bu var ama çocukta da oyunculuk var. O yüzden buna da 9 diyorum. Ama ve lakin vuruşlarımız bitti.
Yok.
Ama harbiden çok fazla iyi vuruş vardı diyorum hocam. Gerçekten çok fazla iyi vuruş vardı. Ya ben Alihan'a bırakacağım. Ben kendi seçimini Alihan'a bırakacağım. Çünkü hangisini dediğimi bilmiyorum.
<laughs>
Bir 10 tane koyacak büyük ihtimalle Alihan ekrana. Ama bu sondaki M16, S2G Natsu kesinlikle kafamda olan ikili. Bir de bir çocuk daha.
DBS şey S12K
S12K.
Aa evet.
S12K.
Paradise.
Bu üçü kesin benim ilk üçüm olurdu bu arada.
Aynen.
İlk üç olarak bunları koyabilirdim ama diğerleri de çok güzel. Ben öyle söyleyeyim, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen abi direkt.
Abi doğru. O S12K zaten çok iyi.
Vay.
Bir de Natsu iyiydi.
Natsu sen gel kılana boş ver.
Aynen, gel gel gel.
Gel gel. Bizde vuracak adam çok var. Gel sen gel. Alihan'cığım sevgili güzel izleyicilerimize sen zaten ekrana bizim çıkarttığımız starları resimli bir şekilde oynatmalı artık nasıl koyarsan onları koyarsın diyorum. Ve ayrıca sizler de arkadaşlar videoyu beğenirken kendi üçlerinizi, dörtlerinizi, beşlerinizi bu videoda artık free bırakıyorum bunu. Onları kesinlikle puanlamayı unutmayın. Ben de merak ediyorum. Hangileri daha çok sevdiğiniz, hangileri sizce daha iyi, neyi nereden kırdınız, ne daha böyle mantıklı gözüküyor falan diye bunlara bakarsanız yazarsanız sevinirim. İlk birkaç saat yorumlarda olurum, ben de bakarım. Çünkü gerçekten merak ediyorum. Normalde hep 3 olarak sınırlandırdığımız bu olay ama bunun harbi bu arttı. Ciddi anlamda çok çok güzel vuruşlar vardı. O yüzden bunları yazmayı unutmayın diyorum. Ekrana yönelik videolardan da hangisini izlemek isterseniz tabii ki o videoyu tıklayıp onları da izleyebilir. Süleyman Çakır'ı setiyle oynamıştım. Buradan tıklayıp o videoyu izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Halen de abone değilsiniz. Şuraya tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.